Beni özlediniz mi? Seni hiç de özlemedik Menek. Oo, ama özlemeniz gerekiyor. Yanımda bir arkadaşımı getirdim. Merhaba Yusuf. Beni özledin mi? Yoksa klonun geri dönmüşsün. Bana klonum deme. Ben Yusuf Eksi. Tamam. Tamam. Sana öyle değilim. Ama kaçarım. Oo, kaçar mısın? Ben senden daha hızlı koşarım. Aa, aa. Geliyoruz Rüzgar. Atlayın, atlayın ya. Evet, macera çok iyiydi. Bence de. Oh, sonunda eve döndük. Evet. Bence böyle maceralara bazen atılmamız lazım.